Çok şiddetli bir dolu yağdı. Üzerimizde öyle şimşekler çaktı ki <laughs> gerçekten benim ödüm patladı yani. Çok dehşet bir yağmur yaşadık. Evet arkadaşlar, şiddetli bir yağmur geliyor. Biz de yağmura hazırlığımızı yaptık. Çobanların yağmura hazırlığı nedir? Birincisi şemsiyeleridir. Şemsiyeler hazır olacak elde. Evet, şemsiyen hazır. Savaşa hazırız. He. Ondan sonra arkadaşlar böyle çorabımızı böyle üste çıkarıyoruz. Daha doğrusu pantolonun paçalarını böyle çorabın içine koyuyoruz ki ayaklarımız ıslanırsa bari şuraya kadar ıslansın. Çorabı değiştiririz. İşte biz de ayakkabıyı da değiştiririz. Yedek ayakkabı var, çizme var. Şey kalmasın yani. Neydi ismi? Pantolon paçaları ıslanmasın. Yağmurun gelişi böyle arkadaşlar. Şiddetli bir yağmur geliyor. Vallahi çoktandır yağmuru özledim gerçekten de. Uyuyamayanlar için arkadaşlar, uykusu gelip de bir türlü uyku tutmayanlar için şu yağmurun sesini bir dinlesinler. Bence çok iyi uyurlar. Şu bulutlara bir bakın arkadaşlar. Ben arkadaşlar biraz yağmurdan korkuyorum. Bu artık çocukluktan beri kalmış bir şey. Küçükken koyunlara gidiyorduk, kuzulara gidiyorduk, işte çobanlık yapıyorduk. O zamanlar arkadaşlar küçük çocuklar için çok zordur. Yani havanın soğuk olması. Şu anda bile ellerim üşüdü yani. Gerçekten de ellerim üşüdü. Yani insan üşüyordu. Ne biçim attı. <laughs> Ellerim üşüyordu. Yani böyle donuyordu. Çocuklar çok üşür arkadaşlar soğuk havalarda. Ben o yüzden yağmurdan korkuyorum sürekli. Böyle bir bilinçaltımda kalmış. Yağmuru aslında şöyle seviyorum, hayvanlar için, yeşillik için, toprak için güzel de biraz böyle yağmurun yağmasını pek fazla sevmiyorum. Bu çocukluğumdan kalan bir şey. İnsanın aslında bütün hayatı çocukluğu üzerine inşa edilir. Bir çocukluğunuzda hayat inşa edilir, gerisini yaşarsınız. Bizim de öyle arkadaşlar. Şu yağmuru özellikle sizinle paylaşmak istedim.
Çok şiddetli yağıyor. Arkadaşlar az önceki yağmur geliyordu ya, işte böyle devam ediyor, görüyorsunuz. Yerler böyle bembeyaz oldu, sanki kar yağmış gibi. Çok şiddetli bir dolu yağdı. Üzerimizde öyle şimşekler çaktı ki <laughs> gerçekten benim ödüm patladı yani. Çok dehşet bir yağmur yaşadık. Gene sağlık selamet olsun. Böyle hala şimşek çakıyor arkadaşlar. O yüzden ben videoyu sonlandırıyorum. Telefonu da kapatıyorum. İşte bazen böyle yağıyor, şartlarımız da böyle. Evet arkadaşlar, hala devam ediyor yağış. Böyle yaklaşık 2 saat daha devam edecek. Belli, hava durumuna baktım. Bugün bitti artık bizim için. Görüşmek üzere arkadaşlar. İşte böyle bir yağış yağdı. Arkadaşlar dün akşam çok şiddetli dolu yağdı, yağmur yağdı. Gök gürültüsü korkunç bir şekilde <laughs> gök gürlemesi geliyordu. Gök ve şimşekler bir çakıyordu vallahi. Hem bir ara ödüm patladı. <laughs> Dedim aha gittik bu sefer. Neyse Muharrem'den de böyle uzak duruyorum. O ara aklıma şey geliyor. Diyorum ulan en azından hani şimşek düşse birimize çaksa diğerine çakmasın. Bari koyun sahipsiz kalmasın. O arada onu düşünüyorum. Hele bak. İnsanın aklına geliyor işte. İnsan ölürken bile yaşamayı düşünüyor ya arkadaşlar. Ya, yaşamı, hayatı düşünüyor. Hayatın devamlılığını düşünüyor ya ölürken bile. Böyledir işte biraz. İnsan böyle düşündüğü için dünya belki bugünlere gelmiştir. Böyle düşünmeseydi insanlık da dünyada bugünlere gelmiş olamazdı. Ondan sonra ben o arada telefonu kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü neden telefonu kapatıyorum? Böyle şimşek çekiyor yani. Bazı haberlerde işte uzmanlardan şeylerden böyle dinledim. Yıldırımın genelde vurduğu yerler arkadaşlar şey olan yerler.
Böyle uzun ağaçlar, kayalıklar, dere kenarları, uzun sivri direkler falan. Bunlar yıldırımı çekiyormuş arkadaşlar. Bir de birçok canlının bir arada olduğu yerler, özellikle koyun yanları falan bu şimşek çekmede etkiliymiş. Ondan sonra bir de böyle canlıdan böyle uzak durman gerekiyor ki, çünkü elektriklenme bir anda diğerinden diğerine sıçrayabiliyor o yıldırım. Yani bunlar çok önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ben de dikkat ediyorum. Bu yüzden telefonu kapattım. İşte yağmur yağıyordu. Birimiz koyun önünde mecbur duruyordu. Diğeri de arkada kurtlar için de gayet, gayet tehlikeliydi. Çünkü köpekler arkadaşlar, onlar da şey yapıyor köpekler böyle korkuyor köpekler de. Yani korkuyor derken böyle yağmur vuruyor, dolu vuruyor böyle köpeklerin kafasına falan. Köpekler de böyle bir o arada siniyor. Ona dikkat etmek lazım. Vallahi dün gece biraz zor bir geceydi. Allah'tan ki gece bayağı bir yağdı. Saat 9, saat 10-11'e kadar yağdı. Ben gece ondan sonra dışarıda yattım. Koyunun içinde. Baktım sabaha karşı da gene yağmaya başladı. Ta ki saat işte biraz önce açtı arkadaşlar hava. Şimdi geldik bu şey tarafını böyle yayalım dedik. Bu kışla tarafını arkadaşlar, yağmurun hem bahar hem sonbahar her zaman birçok faydası var hayvancılık için. Yağmurun olmadığı yerler çölleşiyor zaten. Şimdi mesela bu yağmur yağdı ya arkadaşlar bu mevsimde. Hani insan der sonbahardır işte işe yaramaz. Yok arkadaşlar, yeniden otlar yeşeriyor küçük küçük. İşte bu sararmış otlar da şey olmuyor. Sararmış otlar da arkadaşlar dökülmüyor yere yani. Mesela hayvan yediğini yiyor. Diğeri gene ayakta kalmaya devam ediyor. Ama eğer yağmur yağmazsa hayvan da bunu yemez. Böyle vallahi gelir. Tak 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 üzerinden geçer. Hepsini bir nevi harman yapar. Hepsini döker gider. Bu da hiç iyi bir sonuç değildir bizim için. Mesela ot yumuşuyor ya arkadaşlar, şu uzun otlar var. Şimdi koyun gidip o uzun otlara girecek ya. Arkadaşlar o uzun ot güzel bir ottur. Havşan ismi. Bu koyunlar bunu yiyende mesela koça gelme şeyler de hızlanıyor. Böyle gıdalı şey kışla otudur yani.
Ondan sonra diğer ot çeşitleri var. Kurumuş normalde. Yani bir şey düşünün arkadaşlar. Bir yemek düşünün. Biraz yumuşak olması gerekiyor. Bir ekmek düşünün işte. Koyununki de otu ekmeği düşünün. Ekmek şimdi sert oldu mu bir insan en fazla ne kadar yiyebilir ama yumuşak ve taze bir ekmek oldu mu insan ne kadar ekmek yer? Böyle ele almak lazım. Şimdi bu yerler arkadaşlar kışta sıcak havalarda koyun buraya inmez mesela. Şimdi bu indiğimiz yer sıcak havalarda koyun buralara inmez. Arkadaşlar bu yüzden böyle yağmurlardan sonra geliyoruz. Biraz bir yer ıslanıyor hayvan, böyle çekiyor ama yani bir bakıyorsunuz ki hayvan doymuş. Yani insan böyle bakıyor lan diyor ki bu yağmurda da hiç koyun durmuyor. Hep çekiyor çekiyor gidiyor. Ama işte bir bakıyorsunuz ki koyununuz doymuş, böyle karnı şişmiş bir vaziyette çıkıyor artık oralardan. Bu da yağmurun birçok faydasıdır. Yani eğer yağmurlar olmasa zaten buralar çöl olur gider arkadaşlar. Şimdi yağmur yağında mesela koyun suya da ihtiyaç duymuyor arkadaşlar. Şimdi bu taşların üzeri arkadaşlar hep böyle gölet gölet oluyor. Diyoruz ya işte bu taşların üzerindeki bu gölette, küçük göletlere. Şimdi bunları şeyler, koyunlar geliyor buradan suyunu içiyor, otlamaya devam ediyor. Bir daha suyunu içiyor, bir daha otlamaya devam ediyor. Çünkü su da sürekli bir ihtiyaçtır koyun için arkadaşlar. Mesela hava çok sıcak oldu mu, yağmur yağmadı mı bu sefer sürekli suya gidip geliyorsunuz. Su yanlarından ayrılamıyorsunuz fazla uzağa. Ne oluyor? Bu sefer o suyun yanındaki otlar falan bitiyor yani. Pek bir şey kalmıyor oralarda. Yani bu da bir dezavantaj oluyor. Bazı yerler çok bakıyorsunuz otu ham, otu güzel. Şimdi bu indiğimiz yer gibi böyle ineceğiz şimdi. Böyle yan yan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki ot çok güzel ama mesela su uzak düştüğü için gelemiyorduk. Bir de havalar sıcaktı. Koyun inemiyordu. Arkadaşlar şimdi buralarda mevsimseldir yani. Şimdi siz kalkıp soğuk havada şeyde kalkıp ta giderseniz o sırtta o şeye, ham olsa da koyun orada yayılmaz. Siz sıcak havalarda şeylerde buralara inseniz isterseniz hani böyle arpa dökün, o yiyeceği bir iki ağızdır. Ondan sonra da yemez. Evet, çünkü arkadaşlar bu mor koyun da biraz böyle sıcakta toplanıyor yani. Bunun aslında vallahi bunun ilacı soğuk havalardır yani. Bu hele baharın böyle bir hızlı geliştiği zamanları ben takip ettim arkadaşlar.
Havaların soğuk olması çok etkiliydi yani. Mesela ben böyle takip ettim. Özellikle kuzuları ve koyunları. Kuzular özellikle böyle süt emiyorlar arkadaşlar. Onlara pek fazla bir soğuk işlemiyor. Şimdi sütünü emiyor. Vallahi yeşili yiyor, sütünü emiyor. Yeşili yiyor. Mesela normalde sıcak hava oldu mu koyun bir doyuyor. İşte saat 9-10'a kadar. Ondan sonra toplaşıyor. Saat 3'e 4'e kadar toplaşıyor kalıyor. Ama ondan sonra da bir akşama bir doyuyor. Ama mesela arkadaşlar şey olduğu zaman böyle serin olduğu zaman hava serin olduğunda ise 1, 2, 3, 4 vallahi akşama kadar bir yiyor, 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 yiyor. Bir bakıyorsun yarım saat sonra, bir saat sonra durdu. Neyse durdu. Böyle bir 15-20 dakika yatıyor. Bir bakıyorsun ki tekrar kalktı. Bu sefer tekrar bir daha doyuyor, bir daha yatıyor. Bu arkadaşlar bu mor koyunun gelişiminde çok etkili. Ben takip ettim bunu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hani <laughs> köpeklerimizi eleştirmişsiniz o kurt saldırılarında falan. Böyle az önce mesela Beşo'yu izledik. Nasıl taşların üzerine çıkıyor, nasıl böyle etrafı kolluyor, nasıl etrafına bakıyor. Ben böyle Beşo'yla beraber gidiyorduk böyle şimdi aynı koyunun önünde. Şimdi Beşo böyle şey yapıyor arkadaşlar, böyle karşıya bakıyor, burnunu kaldırıyor. Ya böyle var ya her taşın, ben ona baktım böyle, o böyle var ya her taşın dibine bakıyordu. Her yere bakıyordu. Ben bu gerçekten çok değerli bir köpek, çok kıymetli bir köpek. Bundan bir türlü bir yavru alamadım. İnşallah bir yavru alırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kışlanın otunu siz de görüyorsunuz. Gayet güzel bir ot var. İnşallah bundan sonra soğuk havalarda bayağı bir buralarda yayacağız. Ve koyunumuz inşallah buralarda çok gelişecek, çok iyi olacak, kendine gelecek. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.